Namık telefonu açmadı bile. Ben de doğruca holdinge gittim. Şahika Hanım'la konuştum. Ama boşuna gitmişim. Hiç kimse nerede olduğunu söylemiyor. Açıkçası ben de uğraşmak niyetinde değilim artık. Neredeyse nerede. Sen sıkıntı çekerken yanında mıydı? Kemanı bile o aldı zannettik, değilmiş. Aa, sahi ondan bir haber çıktı mı? Kimin aldığını öğrenebildin mi?
Avukat araştırıyor, öğreneceğiz.
Ay canım.
Gel bakalım, hadi.
Yarın gidecek misin gerçekten doğum gününe?
Tabii gideceğim.
Boşuna sinirlerini bozma. Sonra biz kendi aramızda kutlarız. Hatta bu gece burada bir pasta keseriz.
Mesele o değil. İlk doğum gününde yanında olmak istiyorum. Her önemli gününde mutlaka yanında olmak istiyorum. Bundan sonra hep böyle olacak. Cemil Paşazade'den daha çok hak ediyorum bunu.
Birazdan eve götürmemiz gerekecek.
Lamia'nın işi nasıl olsa uzayacakmış. Biraz daha kalabilir.
Sen gelme istersen, çocuklarla kal. Ben gider gelirim.
Tamam.
Ay bunlara bayılacak.
İlyas amcası bütün balonları şişirip koyunca bayram yeri gibi olacak burası. Gülay, bunları nereye koyuyoruz?
Buraya.
İlyas, şunu götürür müsün oraya?
Tabii.
Ne gülüyorsun?
Maşallah. Sizi böyle neşeli görünce hoşuma gidiyor.
Küçükken evlat sevindiremedim. Şimdi torun sevindirelim, ne yapalım?
Haksızlık etmeyin. Az uğraşmadınız Cemil Bey'le.
Vallahi hep hazır doğum günlerine geldim. Şimdi hatırlıyorum da pasta hep kesilmiş olurdu. Cemil hep suçlar gibi bakardı bana.
İnşallah kendi çocukları da olur.
İnşallah.
Vınlıyorsun yine.
Pardon, bir saniye.
Konuş kızım sen nişanlınla, konuş.
Şunları da evlendirelim de esas siz alın bir an önce kucağınıza torununuzu.
İnşallah.
Hayırlısı.
Ne haber?
İyilik, geç açtın.
Meleğin doğum günü için odaları süslüyoruz. Görmemişin torunu olmuş hesabı. Sen neredesin?
Eve dönüyorum.
İyi gezmiyor bu akşam Nimet Hanım. Dinlen bari.
Nimet Hanım bu gece evde misafir ağırlıyor.
Ha?
Cemil Bey'i yemeğe beklemeyin. Nimet Hanım da bu gece.
Atıyorsun. İkisi evdeler mi?
Evet.
Aa, kadına bak. Namık Bey'le işi bitince tekrar Cemil'e döndü desene.
Bilmem ben. Hemen kötüye yorma. Ortağın evine gidemez mi?
Gider gider de. İkisini de biliyoruz. Ah garibim Lamia. Cavidan Hanım'la baş eder ama bu kadınla baş edilmez.
Bırak şimdi. Gece geleyim mi?
Bu gece işimiz bitmez bizim. Annemle kek, börek, çörek yapacağız. Yarın doğum gününde görüşürüz artık. Nimet Hanım gelir nasıl olsa sen de gelirsin.
İyi. Hadi konuşuruz o zaman.
Çok öptüm.
Ben de.
Ne kikir diyorsun kız?
Cemil Bey Nimet Hanım'ın evine gitmiş. Baş başa yemek yiyeceklermiş bu gece.
Ben yemek hazırlarken sen içkini iç canım.
Sağ ol.
Birazdan hazır olur her şey. Ben de hazırlanırım senin için.
Aman sakın üzerine rahat bir şeyler giyme.
Hiçbir şey giyme diyorsun yani. Olur.
Çok geç bıraktık seni.
Neyse son gündü.
Çok teşekkürler Lamia. Tekrar çalışırız inşallah.
Aman yok, bana göre değil bu işler. Bir seferlik sizi kırmamak için kabul ettim. Ama bir daha istemem. Melek gelmiştir bile, çok geç kaldım.
Öp benim için.
Olur.
İyi akşamlar.
Güzel oldu ama değil mi?
Çok güzel oldu. Lamia arıyor. Alo canım.
Şimdi işim bitti abla. Melek geldi mi?
Daha gelmedi. Hah, kapı çaldı. Cemil Bey değilse onlardır.
Cemil bu gece geç gelecek. Yemeği vardı.
Anladım. Tamam canım, tamam, bekliyoruz.
Tamam, geliyorum şimdi.
Geliyor mu?
Şimdi çıkmış, Cemil Bey de yemeğe gelmiyormuş.
Aa öyle mi? Kaldırayım tabağını öyleyse.
Hoşça kal halacığım. Yarın görüşürüz bir tane.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi baş baş yap halaya.
Canım benim. Ay.
Ben alayım Macide Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar, müsaadenizle.
İyi akşamlar.
Canım kızım benim. Yaramazlık yaptın mı bakayım ha?
Lamia gelmedi daha değil mi?
Yok gelmedi.
Kenan Bey dışarıda mı?
Yok, gelme dedim, ben getirdim.
İyi yaptın.
Hadi görüşürüz.
Afife, gelsene biraz oturalım.
Yok şimdi dayım bin tane şey sorar. Karşılaşmayayım hiç. Yarın görüşeceğiz nasıl olsa.
Geliyor musunuz?
Hı hı.
Aman iyi.
Hadi hoşça kal. Selam söyle İlyas Efendi'ye, Gülay'a.
Baş üstüne. Afife.
Hı.
Kenan Bey nasıl?
Nasıl olsun? Toparlanmaya çalışıyor. Yeni eve taşındık.
Hay Allah. Nasıl geldi bunlar başınıza?
Hiç sorma.
Bari bunlar birlikte olsalardı.
Neyse, bu konuları hiç açmayalım.
Aslında Lamia'nın da aklı fikri Kenan Bey'de, ben sana söyleyeyim. Kemanını gizlice aldı verdi, daha ne yapsın?
Kemanı Lamia mı aldı?
Şşt! Sakın benden duyduğunu söyleme. Suzan Hanım'la konuşurlarken duydum. Bak hiç adetim değildir aslında ama Kenan Bey bunu bilsin. Ama sakın benim söylediğimi söyleme.
Belki de hiç bilmemesi daha iyi.
Öyle mi diyorsun?
Öyle valla. Yeniden alevlenmesin hiçbir şey.
Sen bilirsin.
Hadi taksi bekliyor, ben gideyim.
Güle güle. Yarın görüşmek üzere. Hı.